Altın köpek türü olarak da bilinen Golden Retriever, sevimli görünümleri, arkadaş canlısı kişilikleri ve akıllı yapılarıyla tanınan popüler bir köpek türüdür. Golden Retriever'ların genel özellikleri, bakımı ve beslenmesi hakkında bilmeniz gerekenler. Özellikler. Boyut. Golden Retriever'lar orta büyüklükte köpeklerdir. Erkekler genellikle 56-61 cm arasında, dişiler ise 51-56 cm arasında bir yüksekliğe sahiptir. Ağırlık. Erkekler 27-36 kilogram arasında, dişiler ise 25-32 kilogram arasında değişebilir. Tüy yapısı. Gür ve dalgalı bir üst katman tüy ile yoğun alt katman tüyden oluşurlar. Tüy dökülmesi mevsimsel olarak olur, bu nedenle düzenli tarama gerektirebilir. Renk. Golden Retriever'ların tüy rengi genellikle altın tonlarındadır, açık krem renginden daha koyu altın rengine kadar değişebilir. Kişilik. Arkadaş canlısı, sevecen, akıllı ve işbirlikçi köpekler olarak bilinirler. Aileleriyle iyi anlaşırlar ve genellikle çocuklarla iyi geçinirler. Ayrıca rehberlik, arama kurtarma ve terapi köpeği olarak da kullanılırlar. Bakım. Tüy bakımı. Golden Retriever'ların tüyleri sık tarama gerektirir, özellikle tüy dökme dönemlerinde daha sık tarama yapmak iyi olabilir. Egzersiz. Bu köpekler enerjik ve aktiftir, düzenli egzersiz ihtiyaçları vardır. Günlük yürüyüşler, oyun zamanları ve zeka oyunları bu ihtiyacı karşılamada yardımcı olabilir. Eğitim. Zeki oldukları için eğitimleri genellikle kolaydır. Pozitif takviyelerle yapılan erken yaşta sosyalleştirme ve temel eğitim, olumlu davranışları teşvik edebilir. Beslenme. Sağlıklı bir diyet sağlamak önemlidir. Yüksek kaliteli köpek maması, Golden Retriever'ın ihtiyaç duyduğu besin maddelerini sağlamak için gereklidir. Günlük yemek miktarı, yaş, kilo, aktivite seviyesi gibi faktörlere bağlı olarak değişir. Veterinerinizin önerilerine göre beslemelisiniz. Atıştırmalıkları kontrollü vermek önemlidir. Aşırı ödül veya abur cubur beslenme düzenini bozabilir. Unutmayın ki her köpek bireyseldir ve ihtiyaçları farklılık gösterebilir. Golden Retriever'ınızın sağlığı ve mutluluğu için düzenli veteriner kontrolleri, uygun egzersiz ve dengeli bir beslenme rutini sağlamak önemlidir.